Ve Bülent Ersoy,
Sevmiyorum işte.
Ve şimdi, şimdi bize kalayı bastı.
Bülent Ersoy her şeyi dinledi. Şimdi bak. Bak şimdi Bülent Ersoy her şeyi dinledi.
<laughs>
Önce şu sahne kostümlerini soracağız. Ben Bülent Ersoy'dan aynı yüreklilikte ona hayran olan, ona aşık olan herkesin söylemesini bekliyorum artık.
Ay ben şu anda e, Bülent Hanım yeni daha uyandı. Daha neden bahsettiğimizi bile tam anlamadı. Yeni anlıyor bence şu anda.
Bence şu anda mevzuyu çözdü.
O yüzden Bülent Hanımcığım,
Şu an.
Efendim.
dünyanın en büyük divası, tatlımız, hayatımız, her şeyimiz.
Canım.
Canımın içi.
Siz ki sahnelerin tozunu attıran, çıktığı yerde hayranlıkla insanların ağzının suyunu aktıran kişi. Bu sahne kostümlerine ne diyorsunuz? Biz sizden bunları bir duyalım.
Bu İzzet Yıldızhan'a ne diyorsunuz?
Size Bülent Hanım'ın da transparanları vardı çünkü.
Var tabii.
Tabii canım, dünyanın en güzel kıyafetlerini giyen kadın. Şov olarak, her şey olarak.
Evet. E, ben tabii
Sesi açabilir miyiz stüdyoda?
şey, Terzi Mualla'dan evvela giyindim. E, Canan Yakan'ın annesi, ustaların ustasıydı Mualla abla.
Canan Yaka'nın annesi Mualla Hanım.
E, evet, evet. E, ondan sonra e, yine büyük hoca, e, usta Yıldırım Mayruk'tan giyindim. E, bu elli sene zarfında e, söylüyorum. E, efendim, e, tabii hem arkadaşım, dostum, kadim dostum, e, hem de çok kıymet verdiğim bir modacı, e,
Nur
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 Nur Yerlitaş.
Yerlitaş.
Yerlitaş için mi söylüyorsunuz?
Nur Yerlitaş, e, efendim, o vardı.
Fevziye Çamer vardı.
E, Fevziye Hanım vardı. E, Allah rahmet eylesin.
Canan Yaka'yla çalıştınız mı?
Canan Yakay çalışmaz mı?
Tabii Canan abla.
Tabii, tabii ki.
Çok çalıştım.
Olmaz mı?
Ee, onun hepsiyle çalıştım.
Bülent Ersoy e, çıplak giyindi mi?
Ee,
Yani e, dekoltesi çok e, iddialı şeyler giydi mi? Veyahut da buna karşı mı Bülent Ersoy?
hayır.
Hayır.
Hı.
Net.
Çünkü transparanlar giydiniz siz de.
Hayır. Sahne her şeyi kaldırır.
Kesinlikle.
Çünkü şov mekanı.
Hmm.
Yani
Çünkü İzzet Yıldızhan bir şey söyledi bugün, dedi ki bunlar dedi kilotla çıkıyorlar, artık bu kadar da çıkmasınlar dedi. Yani burası bizim coğrafyamız, bu kadar transparanı, bu kadar açıklığı kaldırmaz dedi İzzet Yıldızhan. Ne diyorsunuz Bülent Hanım?
Ben bir şey diyemem onu. Beyefendiye soracaksınız.
Hayır hayır yani bu bu fikre.
Neden böyle bir şey söylüyorsunuz diye.
Yani böyle olunca yani böyle olunca bir erkeğin kendi fotoğrafı olmuyor mu?
Hayır hayır siz bu fikre ne söyledi? Yani siz bu fikre ne diyorsunuz?
Kendi bakışı, kendi gözünün e, onu mayo yerine külot olarak görmesi, bilmem ne yerine bilmem ne olarak görmesi aslında çok rahatsız edici değil mi? Bir kadın olarak o yüzden sormak istiyoruz size en önemlisi e, ve bir performans sanatçısı olarak söylemek, sormak istiyoruz. Yani böyle bir şey bir sanatçıdan bir sanatçıya atıf e, çok tehlikeli değil mi ya da çok yanlış değil mi diye sormak isteriz.
Onu bilemiyorum. Yani onu beyefendiye soracaksınız. Neden böyle söylemiş? Ee, kızlar o kadar güzeller ki e, efendim e, ruh açıyorlar.
Bravo, bravo.
E, ve ben seyrettim. Hepsi de muhteşem.
Bir de bahsettiğimiz kadınlar Gülşen, Hande Yener, ne bileyim
Beğendiniz ya.
Ay sanat
Simge San.
Ajda'nın
şimdi onu
Ha,
Ajda'nın giydiği mayolar
karıştırmayacaksınız.
tabii tabii, hayır yani.
Onu karıştırmayacaksınız.
olay.
Neyi?
Doğru.
Şöyle
Karıştırmayacak.
Tabii.
e, efendim e, sanatsal olarak çok kıymetli olabilir ama iyi taşıyamaz.
Doğru.
Doğru.
Ha evet.
Fizik de çok önemli.
Doğru.
Türkiye'de Türkiye'de efendim üç tane çok şık hanımefendi var.
Fizik de çok önemli.
Hiç e, üzerinde e, tartışılamaz, konuşulamaz, e, istişare bile edilemez.
Kimdir bunlar?
Nitelik.
Ajda.
Bir tanesi Ajdan.
Evet.
Yani en başta olan. Bunların üçü de zaten en kafalardır. Yani birini birinden ayıramazsın.
Kesinlikle.
Ajda Hanım, onun ayrı bir stili var.
Bülent Ersoy.
Moderni, modernizasyon e, efendim onun e, düsturu ama çok şık, her şeyiyle şık. E, kadın bir e, mayo giydi, bizim Nur giydirmişti.
Hmm.
Evet.
Allah Allah'a kalktı ortalık.
Evet. Muhteşemdi. Doğru.
Allah Allah'a kalktı ve o e, açık havada ortalık yani
Doğru. <laughs> Doğru.
Yıkıldı.
e,
Doğru.
Bacak boyunu ben şoka girmiştim.
bütün, sanki bütün dünya harbi kopmuş gibiydi. E bacak boyu
Ajda Pekkan'ın.
Doğru.
çok uzun.
Doğru. Doğru.
Ve kim yani birçoğunun öyle bir fiziği yok.
Yani kadın kız gibi. Kız gibi.
Aynen öyle.
Diğerlerini çok merak ettim.
Bir dakika, diğer isimleri de çok merak ettik.
Diğer iki. Evet.
Diğeri hiç yine tartışılmasız Gönül Yazar.
Ay.
Ha, Gönül Yazar.
<laughs> Bebek.
Çok iyi giyinirdi.
Taş bebek.
Taş Bebek.
Çok iyi giyinirdi o da doğru.
Siyah, bir siyah taşı ve o siyahlarıyla o mücevherleri mix eder.
Çok şık.
E, muhteşemdir gönül
Evet,
Evet, doğru söylüyor.
yapar.
şapkalarıyla, dantelleriyle oturuyor.
Otrişleriyle.
Aynen doğru.
Diğer isim?
Üç, Bülent Ersoy tabii ki.
Efendim, üçüncüsü de e,
O kendini göstermeyecek değil mi? Evet.
Kendini üçüncü yapacağım.
Nebahat.
Ha,
He.
Ha, tabii.
Nebahat Çehre.
Bülent Hanım, siz kendinize haksızlık ettiniz burada.
Ama o tabii kendini hani.
Ha yo yo ben o kadar o, onlar kadar şey değildim.
Ne? Nasıl değilsiniz?
Ee, ben de çok üstünde dururum. Bıtı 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 bıtı. Beynini yerim e, o terzilerin.
<laughs>
Beni pek sevmezler zaten, istemezler.
Yok. <laughs> Severler sever.
E, ama işte isim için Bülent Ersoy'u giydirdik demiş olmak için giydirirler.
Rehabilite görüyorlar. <laughs>
Ya siz
Yoksa arkamdan e, uğurlarlar beni, o arkamdan da ay ay fenalık geldi üstüme ya Rabbim, bu
sela okurlar. <laughs>
Ama işte müke ama her şeyin de her şeyi bildiğiniz için işte
beynimi yedi bu kadın diye.
Tabii yani
yani dikişi biliyorsun, her şeyi biliyorsun.
İşte ben öyle biraz bıdıcıyım, bıdıcıyım. Ben daha alaturka giyinirim. Ama bunlar Türkiye'deki iftihar edilecek gerçek şıklardır.
Doğru söylüyorsun.
Bravo.
Ya vallahi siz
Yani zaten bir bilir kişi konuştu şu an.
sizin evet bir de kendisini
yani
Çok mütevazili.
niye biraz daha arkaya koyduğunu anlayabiliyorum.
Efendim, e, efendim.
Bülent Hanımcığım, Ajda Hanım'ı duydunuz mu? Aşkı ila itiraf etti.
<laughs>
Hakan Altun'la ara...
Yok ben dinledim.
aşkı demedi, elektrik dedi.
Yok çok sağlam kulakla dinledim.
Çok güzel konuştu.
O arada çünkü uykum açıldı. Ee, bakayım biri var mı yok mu, ne yapıyor, ne ediyor diye.
Ha.
Orayı iyice ne, yok benim böyle biri yok dedi şu anda.
Yok dedi ama Hakan Altun haberlerini doğruladı bir yerde.
Ama e, ben e,
Hayır, hayır yanlış yorumluyor.
Yani bir ele, bir elektrik olduğunu
Elektrik
Hakan
söyledi ama
olmuş.
Altun olayında e, sesini e, efendim e, bestelerini e, çok e,
duygusunu evet.
hayran olduğunu söyledi.
beğeniyorum.
<clears throat>
Hayran oluyorum. E, e şimdi ben mesela Müzeyyen Senar aşığıyımdır. Ben Müzeyyen Senar'la beraber mi oluyorum?
Ya o tabii ki değil ama e, ben onların arasında bir elektrik...
Yok. Hayır, öyle şeyler olmaz. Yokum diyor, yok yok.
Peki Bülent Hanım, sizin sizin hayran olduğunuz sanatçı olarak erkek sanatçı, ne bileyim Mahsun Kırmızıgül, ne bileyim Özcan Deniz, ne
Yok.
Özcan'ı karıştırma.
bileyim e, ne bi niye Özcan'ı karıştırma? Bu da Özcan bununki de onun için karıştırma diyor.
Özcan'ı karıştırma. <laughs> Özcan, başka soru sor.
Yani böyle mesela etkilendiğiniz bir erkek sanatçı oldu mu?
Yani böyle böyle bir erkek sanatçı var mı?
Niye Özcan'ı ne diyor Özcan'ı o mu beğeniyor?
Özcan benim kırmızı çizgim. <laughs>
O onun, o onun kırmızı çizgisi yani.
Ben ona hayranım. Kimse olmasın.
<laughs> Var mıdır?
<laughs>
Seren,
Efendim buyurun Bülent Hanım.
e, Özcan Bey'i sen mi beğeniyorsun?
Aa, estağfurullah Bülent Hanım, ben ne, benim alakam yok. Bu Bircan seviyor onu.
Ben beğeniyorum.
Benim hiç alakam yok.
Çocukluğumdan beri beğeniyorum. Çok seviyorum.
Benimki, benim beğeneceğim birisi yok. Benim erkek arkadaşım var. Biliyorsunuz Tohma.
Ha, senin var da işte yani hani.
Bir dakika, benim de var da, benim de var da ben hayranım e, ay- şeye e, Özcan Deniz'e.
Bunun da kocası var. <laughs> Aynen.
Yani şimdi hepimizin sevdiği bir hayranlık duyduğu birisi var.
Şimdi topu mahsus bize atıyor ki cevap
Ha.
Tabii tabii tabii.
vermesin diye.
Hayır, Bülent Hanım'ın da mutlaka.
<laughs>
Ben mesela Engin Akyürek'i çok severim. Ama ben de Ajda'nın söylediği gibi nasıl Hakan Altun'a olan ya hayranım. Yani hayranlığım var ama
Yo, ben beğendiğimi hiç e, inkar etmem.
Kim?
Söyle.
söyleyin.
Hatta hatta
Kim o zaman?
Kim? Kim?
e, o şeyi mesela çocuk beğeniyorum.
Kime?
Hatta karısını aradım.
<laughs> Kimi? Ay dur, biliyorum böyle bir
Ee,
Burak Özçivit mi?
şey. Burak.
Burak Özçivit'i de beğeniyorum ama onun hanımı o kadar e, zarif bir kız, beyaz ki pamuk gibi böyle.
Tamam. O, esas kimi beğeniyorsunuz
Onu da çok beğeniyorum.
Ay siz de Seren gibisiniz.
ama?
Adı bir türlü aklınıza gelmiyor sanatçının.
Yok, o şeyi beğeniyorum. O karı kocasını de çok beğeniyorum.
Hangisi?
Tamam. Sizin karısını aradığınız
O neydi onun adı?
nerede oynuyor?
Nasıl? Esmer'dir kesin.
Şimdi e, Esmer.
Benim gibisiniz. Ben de hiç bulamıyorum
Esmer.
Evet, Esmer.
isimleri.
Hmm, çok bayağı yaklaştık.
Bayağı çok.
Ha, ben karı sevmem.
E, sarışın sevmez biliyorum çünkü
Esmer kim var ya
Acı
Bülent Hanım'ın.
sarışın?
bakayım.
Ben, Burak Özçivit, Burak Özçivit.
E, kimi kim?
Evet işte Burak Özçivit ve
İşte Burak.
Tamam.
Fahriye Evcen.
Onu beğeniyorum. O bir.
Fahriye Evcen.
E, bir de şeyi beğeniyorum. E, o e, senaryo yazan bir hanım var ya, e, o Deli Hayır oynadı hani.
Ha tamam, şey bu, Barış Arduç'u beğeniyorsunuz.
Ha, Barış abi.
<laughs>
Bir gün
Aa!
bir gün sinirlendim.
Ne, hey.
Bir reklam çekmiş. O vırı vırı kızların ayağına ayakkabı giydiriyor o reklamda.
Siz olsanız izin vermezdiniz değil mi?
Ya da siz olsanız ne giydirirdiniz o ayakkabıyı?
Aa, ben o ayakkabıyı onun kafasına giydim.
Ha izin.
<laughs>
Ondan sonra sinirim bozuldu, açtım. Ha, hanımefendi, siz bu kadar usta bir e, sanatçı, senaristiniz, oyuncusunuz.
Deli. Gupse'yi aradın. Gupse'yi.
E, siz dedim bu çocuk küçük küçük, bunu hiç ikaz etmediniz. Bunlar kim dedim, onlar aynı ayakkabı giydirtmek.
Ha.
Ee,
Orada üç tane
Bu
bak bak bak.
kaldırıp
çocuk hiç onların ayağına ayakkabı giydirecek çocuk mu? Siz hiç idrak edemediniz mi demiş.
ondan sonra bu reklamı asla kabul etmiyor. Benim reklam bitti ondan sonra.
<laughs>
Benimle aynı huyları taşıyor biliyorsun.
Peki siz neden Kıvanç Tatlıtuğ'u kabul etmediniz?
Olmaz. Nasıl müsaade ediyorsunuz? Nasıl eğilip de yere oturup da onu giydirir ayağı?
<laughs>
Olacak iş değil.
Peki Bülent Hanım, Kıvanç Tatlıtuğ'u neden istemediniz?
Kadın şaşırdı tabii.
<laughs>
Yani birdenbire Bülent Ersoy ve kocası hakkında yorum yapıyor. Aa, bu tam çatlak demiştir
Şok
Yok
Şok oldu.
olmuştur zaten.
şimdi Bülent Ersoy kendi kendine bunu yapamayacağı için ne hakla diyecek yapacağım.
Aynen. <laughs>
Ama sinirlenmiş ve istemiyor ya, açmış karısına söylüyor bunu.
Tabii. Şok olmuştur.
Çok tatlısınız.
<laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ'u niye, neden istemedi?
Bülent Hanım son kez soralım.
Sarışın sevmez.
Soralım bitsin.
Hayır, hanım da şaşırmıştır.
Sen.
Gupse
Ne?
Hanım da şaşırdı.
Hanım'dı değil mi?
Gupse gupse.
Gupse gupse evet.
Ee, ama o da pek kıymetli bir hanım.
Cevap. <laughs>
Peki.
Ee, şaşırdı kadıncağız herhalde.
Şaşırmaz, koskocaman Bülent Ersoy aramış.
Bülent Hanımcığım biz size çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Bülent Hanım ya.
Uykularınızdan uyandınız. Daha afyonunuz patlamadan.
Bana da sürpriz oldu vallahi, ay- ayarlamışlar. Harika oldu,
Ya
Bilal Bey de size çok
sesinizi duydum.
gerçekten
teşekkürlerini iletiyor. Kırmadığı için de
Peki.
Bugün vallahi tarihi bir yayın yapıldı.
teşekkür ediyor.
Çünkü Ajda
muhteşem.
Muhteşem.
Pekkan süperstar hiçbir yayına bağlanmıyor. Bugün bağlandı.
Ve divamız
Bülent Ersoy bağlandı. İkisi bir arada sohbet ettiler.
Ya
muhteşemdi.
Biz bugünü gördük ya, bundan sonrası görmesek de olur gerçekten.
muhteşemdiniz ya.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Bülent Ersoy.
Çok teşekkür ederiz. Ve Ajda Pekkan'a.
Ben bazı, müsaade buyurursa bir şey ifade etmek
Lütfen buyurun.
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun Bülent Hanım.
iki dakika. Bazı starlar vardır ki onları e, artık e, pamuklar içerisinde
Kesinlikle.
Yüzde yüz.
taşımak gerekir.
Kesinlikle.
E, Ajda Pekkan hanımefendi de e, böyledir. E, bir kere e, birileriyle karıştırmak doğru olmaz.
Tabii ki
Doğru.
Yan yana getirmek doğru olmaz.
mukayese bile edilmez. Mümkün değil, mümkün değil.
O ayrı bir yerde. E, naçizane ben ve benim gibi iki üç kişi var.
Siz, siz Bülent Hanım,
İşte bunlar.
kesinlikle.
Zaten sizler hep ayrı yerdesiniz ya Bülent Hanım. Hiç hakkınızı yemeyin kendinizin.
Tabii.
Siz bile ayrısınız.
E, yok söyledim ben de onu o, o konuda mütevazı olamayacağım.
Aynen. Hiç.
E, efendim e, onun için e, bizi karıştırmayın hiç öyle.
Yok yok, sizi karış, sizi
Tabii ya.
Çok haklı.
kimse karıştı.
Siz, siz bizim, siz bizim
İbrahim, İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay,
E,
kıymetlimizsiniz.
Bülent Ersoy, Ajda Pekkan.
e,
Tabii bunlar yok.
Ya bunların hepsini sarıp sarmamız ve hi- şeyleri
Pamuklara sarmamız lazım.
Bir
pamuklarda tutmamız
Çok haklısınız.
şarkı var ya, Nothing compares to you diye.
lazım.
Hiçbir şey sizinle mukayese
<laughs>
Hiçbir şey.
edilemez. O yüzden siz
Evet ya, siz siz
Sizi çok
öylesiniz yani.
yani harikasınız.
seviyoruz ve çok sevgilerimizi ve saygılarımızla
Teşekkür ediyoruz.
Ben hepinizi öpüyorum.
telefonumuzu...
Çok öpüyoruz sizi.
Çok
Ee,
Harikasınız.
teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bilal'i de öpüyorum.
Tamam.
Hepimize mutlu yıllar olsun
<laughs> Öperiz.
İyi yayınlar
inşallah.
Çok teşekkürler.
diliyorum.
Teşekkürler Bülent Hanım.
Çok
Öperiz.
Çok
Bay
sağlıklı yıllarımız
çok
bay.
olsun.
teşekkürler.
Hadi şimdi hızımızı hızımızı kesmeden reklamlar, reklamlardan sonra
Bilal Özbilge, harika bir adamsın.
Ben
sürprizler
Öyle mi?
reklam
bitmiyor.
Ha, şaka yapıyorsun.
reklamlardan sonra ben Ajda şarkısıyla dans etmek istiyorum.
Sürpriz. Bir sürprizimiz var
Ay evet.
Ajda
reklamlardan sonra.
Şaka mı yapıyorsun?
şarkısıyla dans etmek istiyorum ben. Ajda'yla.
Ve şimdi bir sürpriz geliyor.
Ya sürprizler sürprizler.
Allah Allah, o ne?
Daha nasıl bir yayın olabilir?
Evet, pazartesi günü, önümüzdeki hafta pazartesi günü.
Bugün daha fazlası... Evet.
Stüdyo konuğumuz kim olacak?
Ay bilmiyorum.
Gelsin bakalım şarkısı.
Bize de sürpriz olabilirim.
Ki çok güzel oldu.
Evet, pazartesi günü Demet Akalın geliyor.
Dünya starları hepsi tek tek geliyor ve tek tek konuğumuz oluyor.
Ee, gerçekten e, çok sevindik gerçekten Demet'in geleceğine. Onun bütün şarkılarını hep beraber söyleyeceğiz.
Aynen.
Ona soracaklarımız da var gerçekten.
Çok şey var. Zaten o dobra dobra her şeyi söyler.
Çok mutlu olduk.
Şimdi size
Evet, evet.
Bu konuları...
bir şeyler anlatmam lazım.
Ya şok oldum şu anda.
Şimdi bu Demet Akalın'ın e, biliyorsun bizim V T'lerde ve programlarda ismi mecburiyetten Polemikler Kraliçesi oldu.
Polemikler Kraliçesi.
<laughs>
İsmini böyle koymuştum çünkü bana susturma kararı çıkartmıştı. Ben de ismini söyleyemiyordum.
Aynen.
Ama söz vermiş Bilal Özbilge. Artık programda Demet Akalın'ın ismi Polemikler Kraliçesi olmayacak. Anlaşmışlar.
Ama kız da anlaş artık,
Tamam.
<laughs> Yazık ya.
kız da artık benimsemişti. <laughs>
Başka bir isim buluruz onu ama canlı yayında buluruz.
Pop'un kraliçesi.
Onu şimdiden çok öpüyoruz. Pop'un kraliçesi deriz.
<laughs> Evet, canım benim.
Polemikler kraliçesi yerine pazartesi günü ayın on yedisinde.
Ya çok sevindik.
Pazartesi günü söylemezsem olmaz da Demet Akalın rüzgarları esecek.
Kaçında?
Ayın on yedisinde.
Ay çok iyi o.
Peki
Çok iyi.
on yedisi oluyor ha?
şimdi.
Süper. Değil mi?
Peki şimdi.
Çok ya.
Demet'in de çok sevdiğim damar şarkıları var.
Yuhuu!
Bugün
Canım benim.
Onlardan isteyeceğim.
muhteşem bir programdı. Emeği geçen herkese çok teşekkür
Çok.
Evet.
ediyoruz. Bilal Özbilge çok teşekkür ediyoruz.
Bütün herkese. Harikaydın.
Ajda Pekkan'ın çok önemli açıklamaları oldu.
Çok. Bu ayrı ayrı çok önemli.
Evet.
Ayrı ayrı çok önemli açıklamaları oldu.
Neden çocuk yapmak istemediği ya da yaptığı ama olmadığı her şey.
Ve Hakan Altun'la olan elektriğinin anlamını açıkladı aslında.
Aynen.
Biz Ajda Pekkan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli.
Kürk giymediğini söyledi.
Çünkü hiç kimseye hiçbir yerde söylemediği samimiyette.
Evet.
Çünkü o kadar samimi ve o kadar çocuk ve o kadar e, başka bir kalbi var ki Ajda Pekkan'ın. İşte zirvede olmuş olmasının da sebebi bu. E, ben onu çok seviyorum ve ona çok çok teşekkür ediyorum yayına
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok
bağlandığı için.
Harika.
Şeref verdi bize, şeref verdi.
teşekkür ediyoruz.
Onur
Nasıl?
Bizim için bir şerefti.
duyduk.
Evet, sabah sabah nasıl güzel geldi değil mi?
Enerjisi güzel, kendisi güzel.
Nasıl güzel bir sesle.
Acayip tatlı ya.
Evet, çok tatlı.
Acayip tatlı bir kadın yani.
Birçok kişi yorumlarda keşke Ajda Pekkan daha fazla konuşsa, onu daha fazla görebilsek dediler.
İşte ben her zaman Ajda'ya bunu söylüyorum.
Tabii her çok izole.
Evet.
Çünkü Ajda konuştuğu zaman içindeki başka bir Ajda var.
İşte çok izole. Aynen.
O Ajda ortaya çıkıyor. İşte insanlar da bunu görmek
Aynen.
Ve yıllar
istiyorlar.
Ve tabii
sonra.
İnşallah bir gün o da teşrif eder ve bizi onurlandırır burada. Çünkü Ajda konuştuğu zaman o kadar başka bir kız ki.
Evet.
evet, başka bir kız.
O kadar başka bir kız.
Bitti.
Evet işte başka bir kız.
Aynen öyle işte.
Programımız bitti ve divamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ve aynen şimdi onu söyleyecektim.
Sonsuz teşekkürler
Bülent Ersoy'a teşekkür ediyoruz.
Bülent Ersoy bizim
Bülent Ersoy.
O zaman bir Ajda Pekkan şarkısıyla
zaten divamız.
Haydi bitirelim şarkıyla, buyurun.
Ay evet.
bitiriyoruz bugünü.